Merhaba çocuklar. Ekran başına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Bugün hikaye sandığımızda size paylaşmak istediğim bir hikaye var. Ama hikayeye geçmeden önce hep birlikte ne yapıyorduk? Hikaye diyarının kapılarını açıyorduk. Hazırsanız benimle birlikte sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yel gibi, derelerden şıkır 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 sel gibi vardık hikaye diyarının kapısının önüne. Kapı kilitli. Anahtar nerede? Hadi bakalım, nereye sakladıysanız getirin anahtarlarınızı. Odanızda bir yerlerde mi, yoksa kitaplarınızın arasında mı? Yoksa oyuncak sepetinizin içinde mi? Siz anahtarı getirirken ben de hikaye sandığımdan anahtarı alıyorum. Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Hadi bakalım, anahtarı kapıya yavaşça sokuyoruz. Ben şıkırt diyeyim, siz şıkırt deyin bugün, olur mu? Ama biraz yüksek sesli. Olur mu çocuklar? Şıkırt. Şıkırt. Şıkırt, şıkırt, şıkırt. Şıkırt. Evet, hikaye kapısını açtınız. Hadi bakalım, oturun da ben size bugün hikayemi anlatayım. Bugünkü hikayemizin ismi Küstüm Çiçeği Süslü. Adından da anlaşılacağı üzere süslü bir çiçek galiba bu. Hikayemiz Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından çıkmış. Bakalım Süslü bize ne anlatacak? Yemyeşil çayırda arkadaşlarıyla birlikte yaşıyordu Küstüm Çiçeği. Kara hindiba, papatya, yaban gülü en yakın arkadaşlarıydı. Birlikte şarkılar söylerler, yaprak saymacı oynarlar, rüzgarda sallanırlardı sağa sola. Küstüm Çiçeği kendini çok beğenirdi. Süslenmeyi de çok severdi. O yüzden onun adı Süslü'ydü. Süslü hemen her şeye kızar, dallarını kapatıp küsüverirdi. Kimse onun neye kızdığını pek anlayamazdı. Arkadaşları onu severdi ama sürekli sinirlenip hemencecik küsmesinden de rahatsız olurlardı.
Sakin ve anlayışlı olmasını isterlerdi. Ama Süslü'ye laf anlatmak çok da kolay değildi. Süslü bir gün banyo yapmış, hayranlıkla yapraklarını izliyordu ki rüzgar tatlı tatlı esmeye başladı. Süslü rüzgara, "Hey sen ne yaptığını sanıyorsun? Böyle esecek ne var? Görmüyor musun yapraklarım bozulacak?" diye çıkıştı. Rüzgar, "Kızma kızma, giderim ben," dedi. Ama Süslü'nün durduk yere sert bir şekilde konuşması kırmıştı doğrusu onu. Rüzgar gidince güneş iyice hissedilir oldu. Pek bir sıcak basmıştı. Süslü bu defa, "Hey sen, yetmez mi bu kadar sıcak? Güzel yapraklarımın renkleri solacak," diye söylendi güneşe. "Peki peki kızma, batı veriyorum şimdi," dedi güneş. Güler yüzle, sevgiyle her şeyi aydınlatıp ısıtırken azarlamak olacak iş miydi diye düşündü. Rüzgar da güneş de güzelliklerini toplayıp gitmişlerdi. Süslü bir ara, acaba yanlış mı davrandım diye düşündü ama ne yapayım, süsümün bozulmasına dayanamıyorum dedi. Hemen kendini haklı çıkardı. Arkadaşları olanları görmüştü. Onunla ne oynamak ne de konuşmak istiyorlardı. Artık herkes kendisinden uzak duruyordu. Süslü kendi başına oyunlar oynadı, gökyüzünü yalnız izledi ve kuşların şarkısını yalnız dinledi. Bir gün daha fazla dayanamadı ve "Ama hayatın hiç tadı yok ki böyle," dedi. Gözleri dolmuş ve arkadaşlarını çok özlemişti. "Sorun çıkarmasam, hoşgörülü olsam ne olurdu sanki," diye başladı ağlamaya. O sırada guguk kuşu Süslü'nün halini görmüş olmalı ki omzuna kondu. "Her zaman yapacak bir şeyler vardır, ağlama," dedi. "Gerçekten mi?" deyip iç çekti. "Hatanı anladın mı?" diye sordu guguk. "Evet, anladım." "Tekrarlamamak için kendine söz veriyor musun?" "Evet, söz veriyorum." Buraya kadar çok iyi. Hata ettiğimizde bağışlanma dileyip iyi davranışlarla yanlışlarımızı telafi edebiliriz. Süslü utanarak, "İyi de bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ki," dedi. "Bugüne kadar hiç özür dilemediğin o kadar belli ki," diye takıldı guguk kuşu. Sonra da çok basit, kusurlu davranışlarımız kişiye hatamızı anladığımızı gördüğümüz zaman dilimde özür dilemiş oluruz diye uzun uzun anlattı. Nasıl desem, yani kötü davranışlarımızın hiç olmamış olması gibi mesela. Silinmesi gibi mi diye sordu çiçek. Bir silgi varmış gibi mi yani?
Evet evet, aynen öyle diye gülümsedi guguk kuşu. Bu defa ya kabul edilmezse diye endişelendi. Başını iyice öne eğdi ve sessizce durdu. Az sonra olur mu hiç? Allah özür dileyenleri ve bağışlayanları çok sever dedi kuş. Sürpriz diye coşkuyla bağırdı birileri. Güneş ile rüzgar çıka gelmişlerdi. Her ikisi de gülümsüyorlardı. Süslü her ikisinden de içtenlikle özür diledi. Bu arada büyük bir alkış koptu. Kara hindiba, papatya ve yaban gülü Süslü'nün özür dilemesinden sonra onu dakikalarca alkışladılar. Rüzgar Süslü'nün etrafında esip şarkılar söyledi. Diğerleri de eşlik etti. Çok şükür her şey eskisi gibiydi. Arkadaşlıkları düzeldi, hatta daha da güçlendi. Çocuklar, siz hata yapınca özür diliyor musunuz? Evet, özür dilemelisiniz. Çünkü özür dilemek çok büyük bir erdem, öyle değil mi? Hikayemiz de burada bitti. Gökten 3 elma düştü. Elmalardan biri siz sevgili çocuklara, diğeri ben anlatıcıya. Üçüncüyü kime verelim? Evet, özür dilemeyi ve affetmeyi öğrenen küstüm çiçeğine verelim. Hikayemiz burada biter. Allah'a emanet olun. Bir dahaki programa kadar kendinize iyi bakın, olur mu çocuklar?